Herkese selamlar sevgiler dostlarım, kanalımıza ve videomuza hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere önümde bir kutu duruyor. Bu kutunun içinde PUBG Mobile için çok güzel bir kulaklık var arkadaşlar. Az sonra bu kulaklığın kutu açılımını gerçekleştireceğiz. Ve sizlere güzel bir gameplay bu kulaklık ile göstereceğim arkadaşlar. Şimdiden videoyu beğenmeyi unutmayalım. Çünkü videoyu beğenirseniz video daha fazla kişi izler ve daha fazla önerilenlere çıkarız arkadaşlar. O yüzden beğenileriniz önemli. Arkadaşlar şu gördüğünüz bu kulaklığımızın şarj aleti gayet yeterli, uzun bir şarj aleti. Şimdi bunu bir kenara bırakalım arkadaşlar. Zaten başlıkta belki de söylemişimdir ama şöyle kulaklığımızı açalım bismillah diyerek arkadaşlar. Şöyle. İki kutuyu yan yana getirdim. Şu kutunun içinden bir garanti belgesi çıkıyor. Her kutuda çıktığı üzere böyle elektronik aletleri aldığımızda garanti belgelerini kaybetmeyin arkadaşlar. Sonra başınız yanabilir. Onu söyleyeyim. Evet arkadaşlar, kulaklığımızın ismi SteelSeries'ten arctis 1 wireless kulaklığı arkadaşlar. SteelSeries dedim mi bir durdunuz değil mi böyle bir dediniz lan SteelSeries, Dolphin ve SteelSeries lan ne alaka var filan <laughs> diyebilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 1200 lira bu kulaklık. Performans testini az sonra zaten göreceksinizdir. O yüzden videoyu baştan sona izlemenizi tercih ediyorum. iPad'de kullanacağız. Şimdi ben çok uzatmadan açayım. Boşver, iPad'de kullanacağız, telefonda kullanacağız. Şöyle Bismillah diyerek, ya Allah Bismillah. Evet. Şu kutuda bir işimiz kalmadı ama yine de şu kenarda bir yerde dursun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu kutudan çıkardıktan sonra ilk önce önümüze SteelSeries çıkıyor zaten. Kulaklığımız çıkıyor. Şöyle hayırlısıyla çıkardık mı şuradan, tamamdır. Arkadaşlar çok cool duruyor bu arada. Çok güzel duruyor. Şöyle şuraları mat, bayağı iyi. Şuralarda zaten arkadaşlar gayet rahat duruyor diyelim. Şimdi şu tarafa gelelim arkadaşlar. Şurada mikrofonu aç kapa düğmesi var. Şimdi burada ses kıs arttır özelliği. Bu bayağı kullanışlı bir şey duruyor arkadaşlar. Her yerde bir aparat girişi falan var. Şu gördüğümüz yer arkadaşlar bu telefonlarda veya iPad'lerde kullanmak için gereken aparatı zaten şimdi size göstereceğim. Çift taraflı AUX girişli arkadaşlar. Bunu kullanmanız gerekiyor. Bunu zaten mesela telefonda normal kulaklık girişi mesela benim burada emektar var arkadaşlar. Bu emektar JBL. Bu da güzeldir aslında. 250 TL'ye almıştım hatırlarsınız. Videosunu çekmiştim. Şu AUX girişli bunun çift taraflı arkadaşlar. Bir tarafını anladınız zaten. Bir tarafını şuraya takıyoruz.
Hayırlısıyla. Bir diğer tarafında iPad'inize, telefonunuza vesaire ne varsa işte o girişli oraya takıyorsunuz arkadaşlar. Yani kulaklık bilgisayarlarda kullanılır, mobil cihazlarda kullanılır ve iPad'lerde kullanılabiliyor. Çok kullanışlı gerçekten. Ve şöyle bir şey var. Bu oyuncu kulaklığı arkadaşlar. Bilgisayarlarda daha fazla performans gösterecektir arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Mobillere göre tabii ki bilgisayarlarda daha fazla performans gösterecektir. Yani 1200 TL'lik kulaklıktan bahsediyoruz sonuçta. Mikrofona gelelim. Şurada wireless var arkadaşlar. Bu bir ucunu takıyorsunuz. Bluetooth'lu olarak kullanıyorsunuz. Yani Bluetooth değil ama bunu takıp kullanıyorsunuz mobil cihazlarda. Onu söylemek istedim. Bu çok önemli bir alet arkadaşlar. Aparat, onu söyleyeyim. İşinize yarayacaktır. Arkadaşlar mikrofon. Benim en çok ihtiyacım olan bir şeylerden. Şimdi geçen videoda köpek havlıyordu dışarıda. Dedim lan bıktık arkadaşlar. Bıktık ya dedim. Köpek havlıyor ama işte bu kulaklık arkadaşlar özelliği etraftaki sesleri çift yönlü nasıl diyeyim engelliyor diyelim. Çok fazla ses gelmiyor mesela. Dışarıdan köpek havlıyor. O kadar ses gelmiyor oyuna. Onu söyleyeyim size markalarda, iyi markalardan, kalitelilerden. Evet, isterseniz kaliteli olan bir şey daha var ve o da benim oyunum. <laughs> Biliyorsun değil mi benim oyunumu? Şimdi iPad'i bana ver diyenler olmuş lan. Redmi Note 8 Pro dedim ki Redmi Note 8 Pro yeni cihazım dedim. Herkes demiş ki iPad'i bana ver filan. Arkadaşlar bırakmadım. Ara sıra Redmi Note 8 Pro'dan, ara sıra Poco X3'ten, ara sıra da şeyden gelecek. Nereden yani? iPad'den gelecek yani.
Evet arkadaşlar, kulaklığın sesi gerçekten çok kaliteli geliyor. Hani bazı kulaklıklar olur ya, çok fazla sesi gelir. İşte bu onlardan değil, çok kaliteli bir sesi var. Adamların ayak sesi olsun. Bak geldiler bak. İndi. Kaç kişi? İki kişi var orada. Sende pompalı varsa bize DBS var. Orada değilim, bu taraftayım. Bitti, arkadaşını öldürdüler. Olaya gireceğim arkadaşlar. Hemen bir reload atayım. Her tarafta adam var. Şu bir. Tepede var. Atlama aşağı doğru. Bir tane yelek kask bulsam çok güzel olurdu ya. Selamünaleyküm. Gelsin arkadaşın. Gördüm onu da, sıkıntı yok. Tamam. Hoş geldiniz. Welcome to Dolphin. Welcome to Dolphin Player. Pro Player. Buradasın. Çok güzel. Şu yeleği almadan. Abi olay ne? Bir dakika gelsene bana doğru. Oha, pingine bak. Yavaş ol, o ping ne kardeşim benim. Yavaş. Tırstım arkadaşlar. Bu arada kulaklık çok iyi.
Adam var. Bir tane de. Kaç kişisiniz? Geldim. Hayır ya, hayır hayır, hayır. Lütfen. Tamam. Hayır hayır hayır. Çok şükür ya Rabbi. Kulaklık çok güzel arkadaşlar. Yani sesler aşırı kaliteli ya. Ne diyeyim. Elimde iPad mini 5, kulağımda SteelSeries'in bir kulaklığı var ya. Vay be. Çok güzel bir like bekliyorum arkadaşlar ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Çok güzel kaliteli videolar sizinle beraber olacak arkadaşlar. Şimdiden teşekkür ediyorum. Hala adamlar var. Çok güzel. Oynamaya devam. Önümde de iki kişi var. İkisi de içeride. Beni gördü mü o? 60 Dolfın 6 gram 64 GB hafıza olan. Allah. Ya hak diye. Oha. Arkadaşlar. Galiba öldük. Sonumuz böyle olmasın. Şu sesi duysunlar da gelemesinler. Judge istek atmış. Oynarız kanka da. Bu adamlar beni yiyecek burada, yiyecek. Şu an mikrofondan nasıl ses geliyor? Hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Şu an tek sorunum o. Burada bir adam var. Tam önümde o buz diyarlı olan. Şurada da iki adam var. Çok tehlikeli yerdeyim şu an. Gel oradan. Tamam, çok güzel. Dal ona, dal ona. Bitirin onu, öldürün. Ben botu alırım. Siz onu devam edin öldürmeye. Arkadaşlar arkamdaki adam işe yaradı. Benim hayatta kalmama işe yaradı şu an. Bunu da çektik. Çok güzel. Bak bak seslere bak nasıl güzel duyuluyor. Bir tanesi dışarı çıktı, bir tanesi hala içeride. Şuradan geliyor.
Marked a location.
Yapma yapma yapma. Abi ciddi misin ya? Ben şurada kaç tane adam uğraşıyorum, sen orada beni mi vurdun şimdi 2 saat orada pusarak. Bravo sana. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu adama öldük. Ölmek istemezdim. Belki de rushlamam gerekiyordu onu. Bak. Hareket yap bana. Neyse. Sağlık olsun. Neyse arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da abone değilseniz abone olun. Bildirimleri açın ki. Bak beni böyle vurmuş. Onları da vurursan sana ucu atacağım. Neyse ben bunu izleyeyim. Arkadaşlar kendinize dediğim gibi çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.